Narin Güran cinayeti davası sanık avukatları mahkeme hakimini ikinci kez H S K'ya şikayet etti. Diyarbakır'da Narin Güran cinayetine ilişkin altısı tutuklu on beş sanığın suçluyu kayırma suçundan yargılandığı davada Güran ailesinden sanık avukatlarının mahkeme hakimini Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayet etmesinin ardından tutuklu Mehmet Selim Atasoy da avukatı Mehmet Selim Aslan aracılığıyla mahkeme hakimini H S K'ya şikayet etti. Avukat Aslan, ceza alt sınırı altı yıl, üst sınırı on dört yıl olan iki kişiyi silahla yaralayan ve vücudunda kemik kırılmasına neden olan kişiyi aynı gün içerisinde serbest bırakmasına rağmen bizim müvekkilimizi serbest bırakmamaktadır dedi. Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolan, sonra arama çalışmalarının on dokuzuncu gününde dere yatağında çuvalda üzeri otuz, yirmi beş ve yirmi kilo ağırlığındaki üç taşla kapatılıp çalılıklarla gizlenmiş halde cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın ölümüne ilişkin dört kişi hakkında Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. yirmi sekiz Aralık'ta görülen davanın ikinci duruşmasında Narin'in amcası Salim Güran, abi Enes Güran ve annesi Yüksel Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verildi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tutuklu Birsen Güran, Fuat Güran, Maşallah Güran, Salim Güran'ın işçisi Mehmet Selim Atasoy, Mehmet Şevket Kaya ve Muhammed Kaya ile tutuksuz şüpheliler Şeyma Kaya, Hediye Güran, İbrahim Halil Güran, Barış Güran, Kurtuluş Güran ve Ömer Faruk Güran hakkında da suçluyu kayırma suçundan Diyarbakır on yedinci Asli Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Tutuksuz suça sürüklenen çocuklar on beş yaşındaki M G, on altı yaşındaki İ K, on beş yaşındaki R A hakkında suçluyu kayırma suçundan hazırlanan iddianamede Diyarbakır ikinci Çocuk Mahkemesi'nde kabul edildi. Sonraki süreçte iki dava dosyası birleştirildi. on yedinci Asli Mahkemesi'nde on dört Nisan'da görülen davanın ilk duruşmasının ardından on yedi Nisan'da Güran ailesinden sanıkların avukatları mahkeme hakimini Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şikayet etti.
Dilekçede sanıkların susma hakkı ve diğer hakları hatırlatılmadan, savcı tarafından iddianame okunmadan savunmalara geçildiği, ilgisiz derneğin davaya katılan olarak dahil edildiği ve sanıkların yargılandıkları suçun kanundaki alt sınırının altı ay olduğu, ancak tutuklulukta geçirdikleri sürenin yedi ayı aştığı belirtilip, duruşma hakimi hakkında soruşturma açılması talep edildi. yirmi beş Nisan'da görülen ikinci duruşmanın ardından savcı, sanıklarla ilgili esas hakkındaki mütalasını tamamladı. Mütalada altısı tutuklu, üçü çocuk, on beş sanık için altı aydan beş yıla kadar hapis cezası istendi. iki Mayıs'ta düzenlenen üçüncü duruşmada mahkeme heyeti tutuklu sanıkların mevcut hallerinin devamına karar vererek mazeret sunan sanık avukatlarının esas hakkında savunmalarını yapmaları için duruşmayı otuz Mayıs'a erteledi. Davada tutuklu olarak yargılanan Mehmet Selim Atasoy da avukatı Mehmet Selim Aslan aracılığıyla mahkemece hakimini H S K'ya şikayet etti. iki Mayıs tarihli dilekçede şu ifadelere yer verildi. Duruşmada sunduğum delillerin hiçbir şekilde dikkate alınmadığını ve sadece karşı tarafın beyanlarıyla karar verildiğini gözlemledim. Bu durum hakimin tarafsızlığını yitirdiğini ve objektif karar vermediğini göstermektedir. Müvekkilim Mehmet Selim Atasoy yönünden herhangi bir suçlama olmamasına rağmen müvekkilimin tutukluluk halinin devamına duruşmada karar vermiştir. Müvekkilime isnat edilen suçlama diğer sanıklarla ifadelerinin çelişkili olmasıdır. Bu bir suçlama bile olmazken bundan dolayı müvekkilimin tutukluluk halinin devamı yönünden karar verilmesi açıkça kötü niyeti göstermektedir. Hakim kötü niyetli olup bilerek ve kasıtlı bir şekilde müvekkilime eziyet etmektedir. C M K yüz kırk sekizinci maddede çok açık bir şekilde kişinin kendi kimlik bilgileri dışında suçlandığı şeyle alakalı doğru söylemek zorunda olmadığı belirtmesine rağmen biz bunu hakime anlatamamaktayız. Ya da hakim bizi anlamak istememektedir. Aynı hakim iki farklı kişiyi silahla yaralayarak kemik kırığına neden olan şahsı hiç tutuklamadan serbest bırakmıştır. Yukarıda belirtilen gerekçeler doğrultusunda hakim hakkında gerekli incelemenin yapılarak tarafsız davranmama ve görevi kötüye kullanma nedeniyle disiplin işlemleri ve adli soruşturmanın başlatılmasını saygılarımla arz ve talep ederim.